Savaşacak gücüm yok artık, her yerim buz, buz, güneş açar mı? Bitmez çilelerimiz, her günüm aynı. İzliyor milyonlar ama ben yalnız. Savaşacak gücüm yok artık, sol yanım buz, buz, güneş açar mı? Bitmez çilelerimiz, kara bu bahtım. İzliyor milyonlar ama ben yalnız. Koşturup durdum, peşinde oldum avare. Yazılmış oldu, unuttum kader bahane. Savaşmaktan bıktım, insanlardan yıldım. Düşünüp durdum ben kim dost kim yalan. Üstüme yağmur misali yar kurşunlar. Korkum yok öldürsün canı benden alsınlar. Umrumda değil dünya onunlayken dursan da. Yeter ki vazgeçme benden ben kovsam da. Savaşacak gücüm yok artık, her yerim buz, buz, güneş açar mı? Bitmez çilelerimiz, her günüm aynı. İzliyor milyonlar ama ben yalnız. Savaşacak gücüm yok artık, sol yanım buz, buz, güneş açar mı? Bitmez çilelerimiz, kara bu bahtım. İzliyor milyonlar ama ben yalnız. Savaşacak gücüm yok artık, sol yanım buz, buz, güneş açar mı? Bitmez çilelerimiz, kara bu bahtım. İzliyor milyonlar ama ben yalnız. Aç ellerini yalvar seni yalnız o anlar insanlar.